Hepinize merhaba arkadaşlar. Lan 7000 olmuştum. Arkadaşlar 7000 olmuştum, gitmiş. Ya 7000 olmuştum ya. Neyse arkadaşlar. Hoş geldiniz bu arada videoya. Direkt bunu görünce şaşırdım tabii ki de. Arkadaşlar aslında ben Brookhaven'da ev soyacaktım. Ama bombayla poşet, yani bomba koyulmuyor. Ben sinir oldum, yeter lan Brawl Stars çekeyim dedim. Öyle. Yani Roblox'ta birkaç gün boyunca video gelemeyecek arkadaşlar, Roblox videosu. Çünkü arkadaşlar çok zor. Ya bomba koyulmuyor. Hiçbir şey yapılmıyor resmen. Neyse şöyle başladık. Ay bismillah. Gel buraya gel. Sen buraya gelsene. Alırlar böyle. Abi ben aslında yoğum. Aslında ben yoğum abi. Kaç. Oğlum bir yüküm adam 6 savaşçı 5 kişi kalmış. Daha 6 yüküm bile. Abi ben burada yoğum. Ben burada yoğum. Oo, oh. Hayır. Ama doğru, ben ya hata yaptım ya. Orada ben hata yaptım arkadaşlar yani. Ne hatası biliyor musunuz? Mortis'i alacağım diye gittim, kasmayı unuttum yani. Neyse. Bir yapıyorum. Oo, var da var yani. İki tane gümüş. Şöyle vuralım, alalım. Sen gel buraya, sen nereye kaçıyorsun? O nereye gidiyordu öyle ki? Şu ikisi benimdir. Dokunanı var ya. Ben burada bunları alayım hocam. Kaçayım gideyim.
Abi. Canım yok. İkisi de bana. Oğlum. Sen kime şekil yapıyorsun? Emz bir dakika. Emz bir dakika. Sen benim özel gücümü dolduruyorsun zaten. Allah. Abi iki kişi doluyor. İki, iki. İki. Anladın? İki. İki kişi dalıp duruyor arkadaşlar yani. Arkadaşlar bugün de 3 tane efsanevi çıktı. Hiçbir şey vermedi. Hiçbir karakter vermedi. Yani iki tane çıktı daha doğrusu. Cordelius ne alaka? Bir. Selamlar abi, selamlar. Ama nasıl bir vurmaktır bir de ya. Şu Edgar'a bak. Ben bunların ikisini de alayım. Oğlum ben şu an çok sıkıntılı bir yerdeyim. Yemin ederim ki canım yok. Şey de bana dalıyor. Lan! At mal gibi öldüm. Arkadaşlar ben çok kötü oynuyorum. Bu ne ya? Arkadaşlar Dynamike seçtim. Şöyle başlayalım. Yine Cordelius, yine Cordelius. Bu ne arkadaş? Yine bir. Ve Max. Ne oldu orada? Abi, abi. Ya şu Mortis var ya çok gıcık. Mortis'i gıcık olanlar bir like atsın. Sayımızı görelim. Yok bana illa siz ne alacaksınız biliyor musunuz mu? Bunu.
Hadi bakayım.
Can't believe I have to do this.
Arkadaşlar geri geldim. Ablam girdi de odaya. Oha oha. Bunda bir hile var. Bunda bir hile var. Yok bana Edgar hiç. Edgar hiç. Cene de hiç. Tara'yla mı girsem acaba? Neyse gireyim hadi. Ya ama orada Edgar'ın beni alması imkansız bir şey. He tamam alırız easy. Bu sesi niye böyle ya? Bunun da şey çok yavaş doluyormuş. Alırlar böyle. Dört yüklü Tara. Ben Lola istiyorum ama. Hadi bakayım. 11 yük. Şu an özel gücünü bana. Bre. Easy dedim size arkadaşlar. Ama Tara'nın da şey gerçekten çok şey doluyor. 7000 kupa olduk arkadaşlar. Baz mı alsak? Baz alak hadi. Uzun çekeceğim bu sefer. 30 dakika 39 mu ne öyle bir şey. Canım istedi abi. 2 dog, bir ejder, biri normal. Almayacağım onu. Benden başka baz da var. Bu benim benden daha büyük galiba. Daha şey. Abi. Şeyi var adamın.
Abi, abi yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Eksi de vermezsin yani 7'de. Brawl Stars. Haydi bırakalım. Cordelius ne alaka?
It's time to level up. Let's do this. Oh no, you didn't.
Oha, ne kadar vuruyor bunu? Şey. Tamam.
For real?
Canım çok şey. Abi adam ne uğraşıyormuş? Lan ne? Yok, Brock da çok kötü. Brock da çok kötü. Brock'u da bırak. Bal al. O bir sürü kutu var, yes. 3 Frank.
I'm in charge. You wanna brawl?
Abi. Lan! Charlie, Charlie, bu, bu, bu. Bir de o yedinci oldu, ben eksik. Yok Allah'ım yok. İnsanlar çok kötü olmuş. Bak Cordelius ne alaka, Allah rızası için ya.
Don't mess with the bull. You wanna brawl?
Abi yanlış yaptık. Ya ama yuh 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 yuh. Brawl Stars ileri gelmeye başladı bana artık. Allah'ım şu Brawl Stars'ı lütfen. Neyse şimdi bir şey diyeceğim de. Boş ver.
Ölmek üzereyim. Boyla da bir şey yapılmıyor ki. 4 yüke 1 yük. Adamın da şeyi varmış. Anca bana dal sen. Hadi be. Burası.
Bling bling.
Ya. Sütü o kadar iyi mi ya? Ben de sütü alayım bir dakika, ben de sütü alacağım. Sütü o kadar iyiyse var ya. Favorim bundan sonra sütüdür. Eskiden hiç yenilmeyen ben. Vs şimdiki ben. Oh tamam, bu sefer güzel kadro geldi. Alınabilecek bir kadro. Ama Griff sen de tek de gelmezsin be abi. Ya. Neyse Allah'tan. Ne var bunda?
Bu ne? İstemiyorum. Bu kulüp ne ya? Ben bu kulübe girmedim. Bir dakika, kulüpten nasıl kaçıp çıkabilirim ki? Neyse, boşver. Suda da devam ya. Keşke tek bir karakterle o kadar kassaydım. Acaba kasılabilir mi o kadar? Bence kasılmaz. Şu sürücüden de nefret ediyorum. Şöyle. Son anda 70 canım var. Aslında ben burada yoğum abi. Canı yokken saldırıyor ya bunlar. Adamın canı yok, saldırıyorlar direkt. Bakalım neler varmış. 2-8 bit. İyi, güzel. Sevdim. İnşallah şu Frank oynamıyordur, amin diyecektim. Benim şey yapmamı bekliyor orada. İnternetim yok. Canım yok. Hı. Canım yok. Canım yok, yemin ederim. Yemin ederim canım yok lan. 11 yüküm lan, gelen gelsin, gelmeyen gelmesin.
Ben sanki çok alacağım. Nasıl vuruyor ya bu bana? Gelmeyeceğim ki. Gelmeyeceğim ki. Hatta dur. Abi yemin ederim hiçbir şekilde vuramadım. Şimdi senin ağzına sıçtım. Melek affetmez ha. Affet de göreyim beni şimdi, Allah Allah. Tövbe tövbe estağfurullah. Güzel kadro. Alınabilecek bir kadro. Ben kaçıyorum. Şu koltuğun olması lazım. Bayağı vurdum. Tamam, değdi. Bak. Ne oğlum, o kadar koltuğum var ya. Hadi be, öl. Seydi neydi? Neyse. Keşke benim de şundan olsa. Deneyeceğim. <laughs> Ağlamak istiyorum. Bende neden bu kadar iyi şeyler yok? <coughs> 8 bit, Brock. Ne varsa getirmişsin hocam. Benden bunda olsa var ya mük olur. Öf. Oğlum nasıl lan? Peki beni nasıl oldu bu? Dur. Birini atacağım.
Abi nasıl ya?
Ekmek alır mı?